Merhaba arkadaşlar, ben Tolgahan Tüylü. Karadeniz Teknik Üniversitesi dördüncü sınıf Elektrik Elektronik Mühendisliği öğrencisiyim. Bugün Ufuk, Ufuk arkadaşımızla yükselteçleri işleyeceğiz.
Merhaba arkadaşlar.
Yükselteçler tabii ki de e, birçok sınıfa ayrılıyor. Bu sınıfa ayrılmasının bir nedeni var. Gerek güç verimliliği olsun, gerek eğrisellik, doğrusallık özelliğinden dolayı olsun. Bizim inceleyeceğimiz iletişim alanında olacak.
Aynen.
Yani haberleşme.
Evet. Evet.
Bu haberleşmede tabii dörde ayrılıyor.
Bunları
A, B, A B ve C diye. Biz C sınıfını işleyeceğiz.
evet.
C sınıfı da e, güç verimliliği fazla ama eğrisellik fazla. E, bizim için e, eğrisellik mi önemli yoksa güç verimliliği mi önemli diye düşünürsek son katmanda güç verimliliği önemli. İlk katmanda da e, eğrisellik önemli. Yani eğriselliğin az olması önemli. Bu yüzden ilk katmanda A katmanı kullanılır. Son katmanda da C e, sınıfı kullanılır. E, bugün işte
Hatta C sınıfı da e, ses amplifikatörlerinde ve R F, e, R F tasarımlarında kullanılıyor değil mi?
aynen R F tasarımlarında daha çok kullanılıyor. Bu repeat, repeater'ları iletilmeden önceki son aşamada, son katmanda.
Evet.
Ee, şimdi bu C sınıfının Fourier dönüşüm, dönüşümleriyle beraber teta'ya bağlı yedi nicelik var. Bu yedi nicelik aslında bu iletişimin en önemli karakteristik özelliğidir. Ne bunlar? Birincisi şu işareti, verim işareti, verim. Ve I bir, I bir, I iki, I üç, I dörde kadar gidiyor. Hatta daha fazla da gidiyor ama bize ilk dört adım yeterli. Bu I bir, I iki, I üç, I dört dediğim şey çıkışta oluşan eğrisellik özelliğine bağlı. Ee, biliyorsunuz ki bizim e, komponentler doğrusal değil, eğrisel. Bunun için dört farklı seviyeden oluşan çıkış e, akımları var. Buna bağlı olarak da I M üssü dediğimiz şey bozulma oranı. Bunu da teta'ya bağlı şimdi gö- göstereceğiz. Ve bizim için diğer önemli şey ise transistörün oranı. Tabii P C C transistör değil, trans-, transistörde harcanan güçle çıkışın gücün toplamı bölü çıkış. Sıfır bizim çıkışımız.
Ee, bunlar tabii ki de theta bir derece, theta iki derece, doksana kadar gidiyor. Ha, bu arada şunu da söylemeyi unuttuk. C sınıfı yükselteçleri en fazla yüz seksen dereceye kadar iletim yapabiliyor. Ee, iki theta halinde yüz seksen derece olduğu için tetamız en fazla doksan derece olabilir. Ee, en az da sıfır derece olabilir. Tabii sıfır derece bizim için önemli değil. Ee, bunları neye göre seçeceğiz? Yukarıdaki nicelikleri hesaplayınca göreceğiz bunları. Bunlar tabii e, ilkel yöntemde hesap makinesiyle de hesaplanabilir ama yani şunu hesaplaması sadece bir iki saatimizi alır. Bir iki saatimizi alır diye böyle giderse daha kolay bir şekilde gerek MATLAB kod, aynen.
Yani programlama kullanarak
Gerek MATLAB'dan da olabilir.
daha kolay bir şekilde çıkartabiliriz.
Gerek, gerekse C'den de yapabiliriz. Biz derste C plus plus gördük.
İlk olduğunda
C'yi tercih edelim dedik. Ve burada en önemli olan şey math nokta h kütüphanesi. Bunu eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Gerisi bizim matematik özellikleri kalmış.
kosinüsü sinüsü hesaplamak için
Burada dediğim gibi birden doksan dereceye kadar gideceğiz. Nasıl gideceğiz? Bu döngüsünü kullanarak. Ee, her derecede döndürsün diye her bir derecede. Bunu sıfırda da başlatabiliyoruz ama biz bir derecede olmasını tercih ettik. Sıfır önemli değil bizim için. Sıfır çünkü kullanılmaz. Ee, bunu hesaplamak için biliyorsunuz ki e, pi bölü radyan e, derece bölü yüz seksen vardı. Bunu şöyle formülize ettik. Radyan dediği nümerik. Yani bizim e, pi sayısı, yani üç virgül on dört sayısı. Derece dediğimizde bu pi sayısı normalde yüz seksen dereceye denk geliyor mesela. O, de, o dereceye dönüştürmüş hali. Biz bazı e, formül, formüllere baktığımızda mesela iki var. Bu mesela doksan derece olsun. Bunu iki çarpı doksan yüz seksen olarak değil de yazamayız.
direkt olarak yazamayız.
Onun için pi şeklinde yazabiliriz. Pi'nin değeri üç virgül on dört, yani numerik şekilde yazacağız. Bu sebepten ötürü e, bunlara çok dikkat edilmeli. Çünkü bunları yanlış yaptığımızda hepsi yanlış olacak.
Evet. Direkt olarak açı değerini alırsak yanlış olur. Yani biz radyan değerini alırsak burada doğru yapmış oluruz.
E, sinüsün içinde de derece olarak alacağız.
Yoksa işlemler yanlış.
Bunu koda dökelim. Şimdi verim, önce verimden başlayalım. Vakit kaybolmasın diye önceden başladım yazmaya. Şimdi önce verim yapalım.
Verimimiz iki rad, bunu radyan olarak çevirelim.
Formülü bir daha açalım.
Parantez içinde bu parantezlere dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü parantezler yanlış olduğu zaman bildiğiniz üzere bu tek dönüşümlü olduğu için e, yanlış olabiliyor. iki radyan eksi sin theta. Şimdi bu radyanı e, normalde dediğim gibi derece olarak yazmamız gerekiyordu. Ama bizim şeyde e, C plus'ta C plus'ta böyle algılıyor.
Kütüphanemizde
Normalde sin atıyorum burası yüz seksen olması lazım. Ama bizim burada algıladığı radyan cinsinden olduğu için radyanı yazmak zorundayız. iki çarpı radyan eksi iki e, eksi sin iki theta eksi iki sin theta. Bu parantezleri kapattık. E, bölü dört sin theta, sin theta yani radyan olarak. Result dedik, direkt e, hesaplasın diye. Yani sin theta aslında. Bu da cos theta. E, sin theta yerine e, result kullanacağız. Cos theta yerine de cos'u kullanacağız. dört parantez içinde sin theta eksi theta çarpı cos theta. Bunu bu şekilde yazıyoruz. Ve bunu çıkartırken öncelikle şunu söylemeyi unuttum. Bunlar double cinsinden yapmamız gerekiyor. Hem daha fazla e, alanda işlem yapsın hem de bizim küsuratlı olacağı için yani float da olabilir ama bunun otuz iki bit e, size of var. Bunun da altmış dört bit size of var. E, biz risk atmayalım diye tercih ettik. Burada tabii e, hepsini double, double yaptık. For'u birden doksan derecenin aralıklı olmayacağı için integer e, olarak tanımladık. Şimdi gelelim verimimizi yazdık. Printf diyoruz. E, bunun gösterimiz biliyorsunuz F. Ve bize direkt şöyle direkt, e, şey olarak versin.
double'da F.
Yani alt alta versin diye satır atlattık. Şöyle birinci değil
Buraya verim yazacağız.
yazacağız. Ve bunu çalıştırıyoruz arkadaşlar. F on bir kısa yolu. Hem compile yaptırıyor hem de runlıyor. Bayağı bir matematiksel işlem yaptığı için gördüğünüz üzere yavaş. Belki benim bilgisayarım yavaşlığı da olabilir.
Bir de yüz tane işlem yapıyor. yüz tane değer bulacak.
Bu basaya kadar ben hazır e, önceden zaten bunları yapmıştım.
Onları direkt gösterelim. Yani biz mantığını anlattık. C programlamada nasıl olur diye gösterdik. Excel'e biz bunları direkt olarak kayıtlarını aldık. Verimin. Gördüğünüz gibi bu şekilde çıkması gerekiyor.
Evet, hesapladı değerlerimizi. Ee, bir de sıfır virgül dokuz yüz doksan dokuz, yani en verimlisi, yani sıfır aslında bir de bunun. En verimli buradan başlıyor ve doksan dereceye kadar aşağı indi. Ve en son verimi sıfır virgül yetmiş sekiz civarında. Ee, bunun nedeni grafiksel olarak döktüğümüzde anlarız. Ders notlarında var zaten. Bunlar direkt böyle tarayıp C T L C yaptığı zaman, yaptığınız zaman mesela buraya geldiniz, C T L V yaptınız. Aşağı zaten kendisi otomatik yazdırıyor. Bunu göstermek için yaptım. Ee, verim olarak değerleri bulduk. doksan dereceye kadar. Ee, aynı şekilde diğer formüller de hazır. Birinci, e, bir akımı, I M üssü, e, P C C bölü P sıfır oranı. İkinci akım I iki, yani ikinci derecenin akım, bozulma harmoniğin. Üçüncü harmonik bozulmasının akımı. Dördüncü harmonik e, bozulmasının akımı. Tabii bunlar tek I dört diye bulunmuyor. I dört bölü I P cinsinden bulunuyor. Bunu zaten tablolara böylelikle kaydettik. Ee,
Aynen. Bunları tek tek görmemize gerek yok C'de. Yani bunların sonuçları bu, bu şekilde çıkacak.
peki biz bunları neden yaptık? Ee, bunu neden yaptığımıza gelince de bir C sınıfının, yani bir C yükselticinin, yükselticinin tasarlanması için bu değerlerin önemi var. Mesela e, yüz megahertz'te işte on beş watt çıkışlı bir e, sistemin e, diğer özelliklerini veriniz diyor.
Bilinmesi gerekiyor.
Şimdi bazı nice, nicelikleri veriyor. Burada mesela Colpitts devresi var. Hani bu bir bölü iki pi kök içinde L C formülü var. Bunları kullanarak bütün sistemi tasarlayabilirsiniz. Hangi teta değerlerinde çalışmak istediğinize bağlı verimlerine bakabilirsiniz. Hangi teta değerlerine bağlı bozulma oranını, güç oranlarını karşılaştırabilirsiniz. Bize e, burada en önemli olan I bir akımının I P oranı.
Hangi oranlarda çalışmak istediğinizde buralardan karar verebilirsiniz. Ee, bu konumuz buraya kadar. Bir dahaki konumuzda soru çözümünde göstereceğiz. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıkla kalın.
İyi günler.